Lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay. Gayfebe taraftarı, Lolita bayanları, anca ıslıklar götler, bu Fenerli ibneler. Bir UEFA'yı almış, götleri tavan yapmış, Bursaspor koyunca hepsi de akıllanmış. Avrupa'ya gittiler, bizi rezil ettiler. Ulan çarşı götleri, Teksaslı sizi siker. Hamsi kafa Trabzon, Bursa'ya karşı çıkar. Teksaslı'yı görünce kaçacak delik arar. Yalakalık yaparlar, sonra atkı yakarlar. Bizleri görünce de SS altına sıçar. Marşımızı ıslıklar, istenmeyen bir takım. Ananızı sikeyim, orospu Diyarbakır. Sıra geldi götlere, video montajladılar. Orospu çocuğudur tüm Karsıyakalılar. Otobüsü taşlarlar, inince de kaçarlar. Ananızı sikeyim, İbne Antalyalılar. Tek kardeşimiz bizim, şehidin emaneti. Başka dostumuz yoktur, biz de Ankara güçlüyüz. Ankara gücü, lay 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 lay. Lay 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 lay.